Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda ons altın teknik analizini yapacağız ve videonun sonunda da altın S1'e hızlı bir göz atacağız. Ons altın bir arkadaşlar yükseliş kanal desteğinin üzerinde tutunuyor idi ve bakın şu bölgede uzun bir süre tutunmuştu ve geçen hafta dedik ki düşemeyen yükselir ve altın S1 yükseliş kanal desteğinden ayrılıp yükselmeye başladı. Pazartesi günü şu mum ayısal bir mum ve satış geldi. Salı, çarşamba, perşembe yukarı doğru hareketle 2720 dolar daha önceki şu tepelerde test edip geçemediği direnç seviyesini test etti. Cuma günü hafiften kafasını aşağı salarak haftayı tamamladı. Göstergelerine bakalım bize ne diyor ons altın. Bakın arkadaşlar RSI'lar hala olumlu konumda. 14 günlük RSI 28 günlük RSI'nin üstünde. Değerleri hiç fena değil. Bakın 55-60 aralığında ve düşeni biliyorsunuz daha önceden kırmışlardı. Yön yukarı, RSI'lardan gelen sinyal olumlu arkadaşlar. MACD'ye bakalım. MACD gördüğünüz gibi arkadaşlar triggerinin üstünde ve de sıfırın üstünde, yönü yukarı yükseliyor. Buradan gelen sinyal de olumlu. Stokastik slow aşırı alım bölgesine girmiş durumda arkadaşlar, bakın. Bu da yükseliş trendi diyor. Momentumlara bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi izlediğiniz 4 momentumda 100 referansının üzerinde. Buradan gelen sinyal de olumlu ve son olarak Ichimoku'ya dönelim. Ichimoku ne diyor? Bakın bulut yeşile dönmüş. Bu olumlu bir haber. Peki başka şöyle bir yaklaşalım. Tenkan-sen Kijun-sen'in üstüne çıkmış. Bu da olumlu bir haber. Tenkan-sen bulutun üzerinde, Kijun-sen bulutun içinde. Bu kısmen olumlu. Ve arkadaşlar Chikou Span. Chikou Span gördüğünüz gibi bulutun içinde, fiyatın da içinde.
Dolayısıyla burada eksik olan Chikou Span'ın bulutun ve fiyatın üzerine çıkması ve Kijun-sen'in bulutun üzerine çıkması işte zor değil. Çok kısa bir mesafe. Pazartesi günü yukarı doğru hareket bunları ikisini de beklenilen yerlere götürür ve arkadaşlar ons altına Ichimoku'da yükseliş trendi diyebiliriz. Sonuç olarak grafiğe baktığımızda göstergelerden gelen olumlu sinyaller ons altında düzeltmelerle birlikte zaman zaman ara ara gelecek olan düzeltmelerle birlikte yükselişin devam etme beklentisini oluşturuyor. İlk geçilmesi gereken ara direnç 2720 dolar ve ondan sonra da 2790 dolar. Bu iki ara direncin yukarıya doğru geçilmesi durumunda yükseliş kanal direnç bölgesi 2900'lere doğru bir yükseliş gelebilir. Pazartesi günü artık beklenti gerçekleşiyor. Trump pozisyonunu alacak, seçilmiş olan ABD Başkanı görevi devralacak. Önümüzdeki haftanın ilk 3 günü arkadaşlar gerçekten önemli. Sadece ons altın için değil, tüm emtialar için, borsalar için, kripto paralar için. Ne olabilir? Yükseleceği bekleniyor kripto paraların. Genellikle arkadaşlar beklenti bitti moduna da girilebiliyor. Bu ne demek? Bu tür finansal piyasalar beklentiyi satın alır, gerçekleştiği anda satar. Altın S1'e göz atalım arkadaşlar. Bakın grafikte son 4 gün yükseliş, pazartesi günü bir düşüş ve 100 günlük emasını test etti. Ondan sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma yükseldi. Cuma günü altın S1 bizim borsamızda işlemleri bitirdikten sonra Amerikan borsaları 4-5 saat daha devam ediyor. O dönem içerisinde, o süre içerisinde altında, ons altında bir düşme görüldü. Dolayısıyla büyük ihtimal pazartesi günü hafiften aşağıda 31 liranın altından bir yerlerden açış görebiliriz. Göstergelerine bakalım. Bakın arkadaşlar, RSI'lar güçleniyorlar. Düşenlerini kırmışlardı. 50'nin üzerine çıktılar. Olumlu konumdalar 14.28'in üzerinde ve MACD bakın sıfıra doğru yükseliyor. Trigger'in üzerinde oldukça dik bir şekilde. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde. Bu da yükseliş trendi diyor. İzlediğimiz 4 momentum, ikisi 100 referansının üzerinde, ikisi 100 referansının altında. Nötr sinyal olarak kabul etmek gerekir. Ichimoku'ya bakalım. Bakın arkadaşlar, burada hala düşüş trendi. Neden? Bakın bulut kırmızı.
Fiyat bulutun altında. Dolayısıyla burada zayıflık var. Peki hiç olumlu taraf yok mu? Var. Bakın Tenkan-sen yeşil olan Kijun-sen'i aşağıdan yukarıya doğru kesmiş durumda. Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağıdan yukarıya doğru bulutun altında kesmesi zayıf bir al sinyalidir arkadaşlar. Buradan da o gelmiş durumda. Ve bakın Chikou Span fiyatın altında, bulutun içinde. Sonuç olarak altın S1 Ichimoku'da arkadaşlar düşüş trendinde, oradan dönme sinyalleri vermiş. Tabii ki bu kesişimlerin sadece bir sinyal olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Onay nereden geliyor? Onay tamamen fiyattan geliyor. Altın S1'de arkadaşlar 30 lira önemli bir seviye. Neden? Bakın hem Ekim'de hem de Aralık ayında test edilmiş. Hatta ve hatta bakın 30 lirayla 34 lira arasında yatay hareket ettiğini bile söyleyebiliriz. 30 liranın altında hemen bir stop bulunmalı. Bakın yükseliş kanal desteği de artık oralardan geçiyor. 29,5, 29,75 neyse buralarda mutlaka bir stop loss bulunmalı arkadaşlar. Özellikle kısa vadeci yatırımcılar mutlaka buralara bir stop loss koymalı. Orta uzun vadeci yatırımcıların stop loss'u biraz daha aşağılarda olabilir. Birazdan ons gümüş videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Arkasından da yarın pazar günü akşam saat 9'da genel açık yayınımız var. Siz sorun, biz ekibimizle birlikte cevaplayalım. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.